Herkese merhabalar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Yeni bir haberle karşınızdayım. Şarkıcı Nihat Doğan İranlı hayranıyla sessiz sedasız dünya evine girdi. Yaklaşık bir yıldır birlikte olan çift aile arasında kıyılan sade bir nikah töreniyle evlendi. Sürpriz bir nikahla evlenen ünlü şarkıcının eşinin adının Arzu olduğu öğrenildi. Arzu Doğan'ın üç aylık hamile olduğu da gelen bilgiler arasında. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayın. Yeni bilgi ve haberlerle yeniden sizlerle olmaya devam edeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar, iyi seyirler.